Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgilere hoş geldiniz. Bugün e, belki biraz zamansız olacak ama e, elimizdeki e, saksı çiçeklerimizin topraklarını nasıl vitaminle destekleriz e, ve onları daha gür bir şekilde e, yaşamlarına devam etmelerini sağlarız. Onunla ilgili pratik bir bilgi vermek istiyorum size. E, malum kış ayındayız. Evimizin içerisindeki renkliliği, canlılığı sağlayan aslında varlıklardan biridir saksı çiçeği. Benim de elimde şu ara bakıma ihtiyacı olan saksıları aslında küçük kalan birkaç tane çiçeğim var. Onların en azından coşmasını sağlayabilmek için, daha gür, daha canlı renklere sahip olabilmeleri için ufak tüyolar vereceğim size. Öncelikle şu görmüş olduğunuz çiçeğim, malum biliyorsunuz artık marketlerde bile yaz kış açan, evlerinizi, balkonlarınızı süsleyen çiçekler var. İşte bunlardan bir tanesi de benim elimdeki çiçeğim. E, ve e, ufak aslında bir e, plastiğin içerisinde. <coughs> Pardon. E, özellikle de e, zaten artık toprağının da e, azaldığını görüyorum. Zaman içerisinde vitaminleri absorbe ediyor çünkü çekiyor. O zaman biz bu çiçeğimize bir güzellik yapalım ve saksısını değiştirelim istiyoruz. Öncelikle elinizde bulunan herhangi bir plastik saksı, artan vesaire, diğer çiçekleriniz büyüdükçe devşirdiğiniz bir saksı yeterli. Bununla beraber biraz tor dediğimiz bir aslında toprağımız var biliyorsunuz. Bu tor, şöyle ifade edeyim size. Normal bitkilerin aslında gübreyle beraber karıştırılmış, desteklenmiş toprağa ilaveten verilen bir madde diyelim. Toprak türü demek lazım. Genellikle de çiçeklerimizde kullanıyoruz. Ev çiçeklerinde kullanıyoruz, saksı çiçeklerinde. Ee, şimdi oradan aktararak dediğim gibi toprağım var. Ee, bir miktar solüsyon hazırlayacağım. Suyum var. Ee, bununla beraber işte burada vitamin olarak destekleyeceğimiz aslında en önemli malzemelerden bir tanesi olan yumurtamız var. Yumurta kabuğumuz var. Daha önceden e, haşlanmış ya da kırdığınız yumurtaların kabuklarını lütfen atmayın. Bunlar birer ilaç. Canlı için, canlı metabolizma için gerçekten ilaçtır. E, bunu bir havanda, ister mermer, ister işte tahta bir havanda e, ezme kaydıyla işlemimize başlayacağız. Şöyle bir kenarda bırakalım öncelikle. Bu ezmiş olduğumuz yumurta kabuğunu beraberinde e, aspirine bağlayarak, aspirini de ezeceğiz. Beraber bir harman yapacağız onunla. Asit ve kalsiyumun bir arada olduğu e, bir karışım elde edeceğiz ve bu karışımı da toprağımıza, ana malzememize karıştıracağız.
İşte e, dediğim gibi bu malzemeler zaman içerisinde toprakta çözünerek e, güneşle beraber çiçek fotosentez yaptıktan sonra bir enerji ve vitamin deposu olarak bitkiye kendini e, kazandırıyor. Şimdi bildiğimiz aspirinimiz var. Bir tane de oradan çıkartalım. Böyle bir saksı için bir solüsyon hazırlarken bir tane aspirin yeterli. Bunu da dediğim gibi e, havanımızın içerisine, dövme havanımızın içine atıyorum. Şimdi eldivenlerimizi de giyelim. Artık toprakla da ilgileneceğimize göre tırnaklarımıza bulaştırmayalım. Gerçi bu dünyada en e, mikropsuz diyebileceğimiz, en temiz olan şey aslında toprak. Akıtılmasında herhangi bir malzeme olmadan suyun altına soktuğunuzda bile akıp giden özelliğe sahiptir. Toprak gerçekten çok değerli. Toprak farklı bir unsur. E, toprağımıza her şekilde maddi manevi anlamda sahip çıkmamız gerekiyor. İşte toprak bu kadar kıymetli. Toprak yoksa hiçbir şey yok. O yüzden onun erozyonla gitmesine, e, kimyasalla zehirlenmesine e, ve e, bize yiyecek sağlayacak olan ana malzeme, biz doğarken de öldüğümüzde de e, ne diyelim evimiz olan yere sahip çıkalım lütfen. Şimdi gelelim malzememizi, öncelikle toprağımızı uygulama yapacak olduğumuz saksıya şöyle bir aktaralım. Ben bu e, tor e, malzememi, toprağımı daha önceden e, şöyle biraz ıslattım. Malzeme gerçekten çok sertleşmişti. Balkonumda duran başka bir boş saksıdan aktardım çünkü. Şöyle bir aktaralım dediğim gibi. Şimdi saksımıza aldık. Dediğim gibi toprak hiçbir zaman pis değildir. Toprak her zaman özeldir arkadaşlar. Şimdi toprağımızı bu şekilde aldık. Dökülenlerimizi de toplayalım. Küçük küreğimizle işlemi şu şekilde yaptık. Şimdi diğer ana malzememiz olan malzemeyi de, toprağımızı da şöyle içini açarak kalıp gibi, hatta fazlasını şöyle alalım, üzerine dökecek şekilde kullanabiliriz. Yer açabilirsiniz. Şöyle oturtturalım. Haydi bakalım. Sonrasında boşta kalan kısımlarını kalan diğer tor ile besleyelim.
Bahçeli evi olanlar, çiçekle ilgilenenler, toprağı sevenler her zaman e, bu değişimleri yaparlar. E, aslında stres atan da bir özelliği var toprakla uğraşmanın. Dengeli kalabilmesi için çiçeğimizin, bitkimizin şöyle köklere doğru bastırmamız gerekiyor ki düzgün dursun, dik durabilsin. Hı hı. Evet, şimdi öncelikle şu eldivenlerimizi bir çıkaralım bakalım. Dediğim gibi toprak çok özel bir malzeme ve asla zarar gelmiyor kendisinden. Şimdi bundan sonraki aşamalarımıza bakalım. Evet, temizlik de tabii her şeyden önce önemli bizim için. Saksımızı da şöyle usulen de olsa bir alalım yüzeyinden. Çer çöp bırakmayalım. Evet, temizlik bir yandan yapıp bir yandan toplamaktan ibarettir biliyorsunuz. Şimdi e, saksımız böyle dursun. Şöyle alalım. Şimdi bizim daha önce almış olduğumuz yumurtamızı, kabuğumuzu daha doğrusu içine atmış olduğumuz aspirinimizi mümkün olduğu kadar bir un haline getirelim. Yumurta kabuğunu eziyoruz. Şimdi benim tercihim rondodan ya da başka bir şeyden de geçirebilirsiniz bunu. Neden ezilmesin? Ama inanın hani ben malzemelerin en doğal şekliyle kendi özelliklerini kaybetmeden kullanılması taraftarıyım. Mümkün olduğu kadar toz haline getirecek olduğumuz işte yumurta kabuğumuzda bu şekilde. Zarını falan almanıza gerek yok. Öyle bir ayrımda ben bulunmuyorum. Hiçbir zaman bulunmadım. Bir toz haline getiriyoruz. Tabii bunun işte diyorum ya, zahmet olan şeyin emeğin sonu da güzel oluyor. Size tavsiyem her zaman emeği tercih edin. Emek tercih edildiğinde olay başka oluyor. Sesi duyuyorsunuz. <laughs> Şekilde yavaş yavaş kabuğumuzu ötüyoruz. Genellikle işte sarımsak, Mesela e, bu tip mesela kürler hazırlarken veya sarımsağı döverken adı üzerinde. Şimdi yeni çıkaran aparatlarımız var. Evet, kolaylık da sağlıyor bize ama yani ben nedense şu doğallığın lezzetini vermiyor gibi geliyor. Bir de ithal ürünler var. Onları kullandığınız zaman yani bilmiyorum, sanki yapay bir şey yiyormuşuz gibi geliyor bana. O yüzden mümkün olduğu kadar hani bizim bildiğimiz Kastamonu sarımsağından <laughs> vazgeçmeyin derim. Tazesini, yaşını veya işte normal kurutarak kullanılan sarımsağımızı her zaman kullanın. Kendiniz eğer üşeniyorsanız, hani hemen elimin altında sarımsak yok, ne yapacağım diyorsanız da ayrıca çekip hani toz haline getirip dolabınızda nemli bir hani nemden arındırarak e, soğuk bir alanda tutabilirsiniz. İstediğiniz zaman da bazen hani yağla karıştırıp yapabilirsiniz. Çorbaları, yemekleri çok güzel lezzet veriyor. Zaten antibiyotik aslında sarımsak. Bunu da yapabilirsiniz. Gelelim yumurtamıza. Evet. Bahar döneminde de gübrelerle ilgili size bilgi vermek istiyorum. Doğal evde gübre yapımı ile ilgili e, çiçeklerimizi nasıl besleriz? Onlarla ilgili şöyle dönüşümlerde Mart-Nisan aylarında e, yani neye ihtiyacı olur toprağın, onunla ilgili biraz bilgi vereceğim. Biraz daha devam edeyim. Evet, istediğimiz kıvama aslında geliyor. Dediğim gibi zahmet olmadan, emek olmadan yemek olmuyor. Evet. Evet. Yaklaşık burada iki tane e, yumurtanın kabuğu var. Zaten artık dönemimizde yumurta kabukları da hani yumurtalar da böyle devasa büyüklükte değil. Ondan sebep de şimdi aldık suyumuzu bir miktar, fazla değil. Karıştıralım. Macun haline getirdik. Ve artık çiçeğimizin üzerine attık. Göreceksiniz zaman içerisinde aspirin ve e, aslında yumurtanın kabuğunun toprağa karıştıkça çok çok büyük etkisi olduğunu. Şu fazlalığımızı da atalım. Bunu aslında bütün çiçek, hani saksı çiçeklerinde deneyebilirsiniz. Şimdi şurada küreğimiz de vardı. Bununla da şöyle biraz basınç uygulayalım kendisine.
Köklerine doğru. Evet. İşte hepsi bu kadar. Dolayısıyla siz artık e, kendi ürününüze e, can katmış olacaksınız. En güzel şekilde şöyle alalım. En güzel şekilde çiçeklerinize bakım yapmanızı devam etmenizi dilerim. Ve e, böylelikle canlı renklere kavuşacaklar. E, ellerinize sağlık şimdiden. Zevkle büyütün. Keseceğiz.